Herkese selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün sizlere H P markasının Pavilion Gaming Keyboard sekiz yüz modelli gaming mekanik klavyesini inceleyeceğiz. Şimdi hiç laf uzatmadan direkt kutusundan başlayalım. Ardından ürünün kutu içeriğinde neler varmış yakından bir bakalım. Ve sonra klavyemizi incelemeye geçelim. Kutusuna baktığımız zaman öncelikle bu satıcı nasıl böyle bir kutuda nasıl böyle bir ürün yollar bilmiyorum ama önceden açılmış, iade edilmiş, kutusu aşırı derece deformeye uğramış bir kutu içerisinde bana ürünü yolladı sağ olsun. Şimdi inşallah ümit ediyorum ki üründe bir sıkıntı yoktur diyerek açacağım. Varsa eğer bir sıkıntı ürünü iade etmek zorunda kalacağım. Yoksa da kullanmaya devam edeceğim. Kutusu berbat bir halde gelmiş, ürünü açıyorum. Burasındaki zaten e, H P'nin kendi jelatini önceden kesilmiş. Hatta şöyle göstereyim, bakın hiçbir şey kesmiyor. Bu kısımda elle bantlanmış. Evet. Ürünü açtığımız zaman ürün poşetinde karşımıza çıkıyor. Zaten ürünün şeklinde ters koymuşlar. Nasıl bunu becerdilerse iade eden arkadaşı da buradan ayrı bir parantez açmak gerekiyor sanırım. Şöyle çevireyim. Ürün içerisinden görmüş olduğunuz gibi klavyemiz çıkıyor. Altından bir adet bilek desteği çıkıyor. Başka da bir detay var mı? Hemen bakıyorum. Şöyle kablosu çıkıyor. Bunları da yakından bakacağız zaten. Bir adet de böyle bir dönüştürücü jack girişi çıkıyor. Evet arkadaşlar, şimdi klavyemize ve kutunun içeriğinden çıkan diğer ürünlere yakından bir bakalım istiyorum. Öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi bir adet bilek desteğimiz mevcut. Bilek desteğinin alt kısmında dört adet kaydırmaz kauçuk, hatta beş adet kaydırmaz kauçuk tabanımız var. Bilek desteğine yakından baktığımız zamansa tamamen görmüş olduğunuz gibi plastik, hatta sert plastik bir malzemeden üretilmiş bu klavyeyle birlikte geliyor. Herhangi bir suni deri veya kauçuk süngerli bir yüzey kesinlikle yok. Taş gibi takıp kullanacağınız sert bir bilek desteğimiz var. Buradan da zaten iki adet takma çıkarma için kullanacağımız çentik var. Bu şekilde klavyenin altına taktığınız zaman da kullanabiliyorsunuz. Çok işlevsel mi bilmiyorum. Bunu kullanıcı deneyimi olarak bir süre kullanarak değerlendirmek lazım. Şimdi hızlıca bilek desteğini kenara alıyorum ve diğer özelliklerini incelemeye başlayalım. Klavyenin burada bir adet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dönüştürücü aparat çıkıyor. Peki bu dönüştürücü aparat ne işe yarıyor? Bundan bahsedeyim. Burada görmüş olduğunuz gibi klavyemizin kablosunda iki adet uç var. Yani tek bir tane uç değil de iki adet uç geliyor. Bunun sebebi ise şu fazladan gördüğümüz jack girişi arkadaşlar. Hemen şöyle hızlıca göstereyim. Klavyemizde bir adet kulaklık girişi var. U S B değil de jack girişine sahip bir kulak içi kulaklık taktığınız zaman veya normal bir kulaklık taktığınız zaman buradaki kablo bize klavyeden ses almamıza yarıyor arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi U S B zaten klavyeyi çalıştırıyor. Bu ise takıldığında görmüş olduğunuz gibi üzerinde üç adet çizik var. Bu da demek oluyor ki hem kulaklık hem de mikrofon tek bir girişten aktif hale gelebiliyor. Bu aparat sayesinde ise kulaklığımızı ve mikrofonumuzu birbirinden ayırabiliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Güzel düşünülmüş ince bir detay diye düşünüyorum. Kablosuna baktığımız zaman ürünümüzün hemen şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi tamamen örgüden yapılmış, kırılmaya Eğilmeye, bükülmeye, kopmaya gelmeyecek sağlam bir kablo arkadaşlar. Ben kablosunu çok beğendim çünkü cidden sağlam bir hissiyat veriyor. Şimdi gelelim asıl kısmı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi klavyemiz karşımızda. Bildiğiniz gibi mekanik klavye alan insanlar klavyesinde ilk önce neye bakar? Tabii ki switchlerine bakar arkadaşlar. Bu klavye mekanik red switch'li satılıyor arkadaşlar. Yani kırmızı switch bu klavyede mevcut. Hemen kontrolünü de hatta yapalım. Şöyle tuşları çıkarıyorum. Görmüş olduğunuz gibi red switchlerimiz bizleri karşılıyor. Hatta bildiğim kadarıyla arkadaşlar bunun üzerinde Outemu markasının switchleri var. Hemen şöyle yakına sokuyorum. Switchlerinde kırmızı olduğunu görüyoruz. Telefonun birazcık turuncumsu gösteriyor ama red switch olduğuna emin olabilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. Hemen geri takıyorum tuşlarımı. Red switchlerin arkadaşlar bildiğiniz gibi en büyük özelliği diğer renkteki switchlere nazaran çok daha sessiz çalışıyor olması, çok daha sessiz bir klik sesi veriyor olması. Ki zaten birazdan da ses testini birlikte yapacağız arkadaşlar. Şimdilik diğer özelliklerini incelemeye devam edelim. Yakından bakalım. Öncelikle klavyemiz internette satılırken arkadaşlar resim olarak baktığınızda hepsi İngilizce karakterlere sahip bir klavye olarak görünüyor. Fakat siz bu ürünü alıp evinizde açıp baktığınız zaman karşınıza Türkçe karakterlere sahip bir klavye geliyor. Bu detay da aklınızda olsun. Ben e, İngilizce klavye olarak aldım ama Türkçe karakterler çıktı diyen insan çok gördüm yorumlarda. Ben Türkçe karakter istiyordum. Türkçe karakter geldi. Enter tuşu da yine aynı şekilde kocaman dev tasarımla bizleri bu klavyede karşılıyor. Ben büyük tasarımı daha çok seviyorum. Yalan yok. Küçük olduğu zaman üst tarafa basma gibi tepkiler gösterebiliyoruz haliyle. Kasa yapısına baktığımız zaman sonra üst kısmında şöyle gösterebilirsem eğer ışıktan da yansıyordur zaten. İnce bir metal gibi, alüminyum gibi alaşımdan yapılmış bir tabaka var arkadaşlar. Alt taraf ise tamamen sert plastik. Burada yine kaydırmaz tabanlarımız var kauçuktan. Bunlara yine güzel yapıştırılmış, sağlam duruyor. Kolay kolay çıkacak gibi değil. Alttan klavyemizi bir miktar açılandırmak için yine açılır kapanır ayaklarımız var. Bir de şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Klavyemizin altını çevirdiğimiz zaman burada kablosunun sağa sola ve ortaya ayarlayabilecek şekilde üç farklı yönlendirebileceğimiz kablo kanalı, kablo yolumuz mevcut. Bu çok güzel bir detay bence, çünkü klavyenin kablosu her zaman ortada olmak zorunda değil. Bu, bu şekilde bu şekilde sağa sola da yönlendirmek gerçekten hoş düşünülmüş bir detay. Bunun dışında arkadaşlar klavyemizin bir de sağ üst tarafında multimedya tuşları var. Bunları da yakından bakalım. Sonra bilgisayarımıza takıp hem R G B'sini hem de ses testini birlikte yapalım. Şimdi buraya baktığımız zaman karşımızda bir adet mikrofonu tamamen susturmak için tuş mevcut. Yine aynı şekilde bilgisayardaki sesi açıp kapama ve komple kapatma özelliğine sahip dört adet multimedya tuşumuz var. Basım hissiyatları çok da güzel değil. Şimdi gelin klavyemize arkadaşlar yakından bakalım. Ses testini birlikte yapalım. İyi mi kötü mü birlikte değerlendirelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir de klavyemizin aydınlatmasına yakından bakalım istiyorum. Öncelikle size bu konuda bir tane eksi yön söyleyeceğim arkadaşlar. Bu klavyede maalesef şu anki görmüş olduğunuz ışık düzeni dışında herhangi bir ışıklandırma yapamıyoruz. Yani burası yeşil, burası kırmızı, burası mavi oluyor.
Burası tek renk kırmızı veya tek renk yeşil olmuyor. Yine aynı şekilde buraya yeşil, buraya maviyi alamıyoruz. Bize böyle bir şey sunmuyor klavye. Bu yönüyle de sabit bir aydınlatma olması olarak eksi yön söylenebilir. Şimdi gelin size bu eksi yönün dışında bir de klavyenin güzel yönlerinden bahsedeyim. Bizlere arkadaşlar bayağı sekiz on tane mod sunuyor. Şimdi onları tek tek deneyeceğiz zaten. Şimdi başlayalım klavyemizin aydınlatmasına. Öncelikle F N tuşuna bastığımız zaman buradaki ok tuşlarıyla arkadaşlar ışın düzeyini ayarlayabiliyoruz. dört beş kademeli bir ayarı var. Bu arada e, tuşların üzerindeki harfler de arkadaşlar transparan bir baskıya sahip. Yani alttaki ışığı dışarı yansıtıyor. Bu şekilde yaptığınız zaman da karanlık bir odada çok rahat bir şekilde aydınlatmayı kullanarak tuşlarınızı görebilirsiniz. Hemen şu sol üst tarafta arkadaşlar M bir, M iki, M üç modları var. F N'e basıp şöyle elim yetişmiyor, hemen M bir yaptığım zaman W A S D ve ok tuşları sadece yanar hale geliyor. F N'e basıp M ikiye bastığım zaman burada da sanırım League of Legends oyuncuları için tasarlanmış bölüm var ve sadece oradaki ışıklar yanıyor. F N tuşuna basıp üçe bastığım zamansa sadece klavyenin ortasındaki harfler ve buradaki ok tuşları çalışıyor. Böyle bir mod var kayıtlı hafızasında. Buradaki, e, C M bir ve C M ikinin farkını bilmiyorum. Her ikisi de aynı ama sabit ana haline çeviriyor. Buraya kadar arkadaşlar her şey normal. Şimdi gelin bir de klavyenin bize sunduğu absürt modlara bir değinelim. Öncelikle F N tuşuna basıp buradaki çark tuşuna bastığımız zaman karşımıza böyle dalgalı bir ışık hüzmesi, yanıp sönen bir ışık hüzmesi çıkıyor. Yine aynı şekilde F N'e basıp buraya bastığım zaman bu sefer daha değişik bir yanıp sönme efekti bizleri karşılıyor. Bir sürü efekt var arkadaşlar. Hangisini beğenirseniz onu kullanın ama benim tercihim kesinlikle sabit olan ışıklar. Bir kere daha bastığım zamansa burada görmüş olduğunuz gibi yandan içeri doğru gelen ışıklar toplanıyor. Ortada böyle bir mod da mevcut. Bir kere daha basıyorum ve <laughs> benim çok komiğime giden ve oyun oynarken aşırı derecede gözümüzün, dikkatimizin dağıtılmasına olanak sağlayacak bir modla karşınızda klavyemiz. Çok garip yani, böyle dalgalı dalgalı giden, gözümüzün altında sürekli parlayan bir ışık. Hemen değiştirdim arkadaşlar. Bu modda da sanki yılan oyununa benzer bir ışık yatay düzlemde gidiyor ve birikip en sonunda hepsini yakıyor. Sonra tekrardan sönüyor falan, böyle enteresan bir mod. Bu mod sabit ana modumuz. Bir kere daha bastığım zaman yine görmüş olduğunuz gibi daha soft bir, e, yanıp sönme efekti veriyor. Çok yavaş veriyor. Bir kere daha bastım arkadaşlar. Bu da görmüş olduğunuz gibi bastığınız tuş yanıyor ve tekrardan yavaş yavaş sönüyor. Ben bu modu sevdim açıkçası yani, çünkü karanlık bir klavye ama enteresan bir mod. Bu sefer de tuşa bastığımız zaman arkadaşlar tuş sönüyor. <laughs> Yani bu mod benim açıkçası çok komiğime gitti. Çünkü yani böyle bir modu kim ne yapsın? Tuşlar yanıyor. Hepsi açık. Siz basıyorsunuz, tuş sönüyor. Bilmiyorum kimin işine nerede nasıl yarar. Bu kısmı da size bırakıyorum. Bir kere daha bastığım zamansa burada görmüş olduğunuz gibi sağa sola ışık hüzmeleri yolluyor dalga halinde. J'ye bastığım zaman hem sağa hem sola ışık gidiyor. Buraya bastığım zamansa görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bir de size bunun hatta klavyenin kafasını karıştırayım şöyle.
Görmüş olduğunuz gibi bütün ışıklar sola doğru gitti. Tekrardan yaptım. Şimdi ise bastığım yerin sadece çizgi üzerindeki bütün ışıkları yanıyor. J'ye basıyorum, yan taraf yanıyor. Space'e basıyorum, en alt kısım yanıyor. dokuza basıyorum, üst taraf yanıyor gibi bir mod. Bunu da geçtik. Şimdi de böyle bir bastığın zaman sadece yanan bir mod var. Belli bir çevresini yakıyor. İşte bu mod bence fena değil, kullanılabilir. Ama yine altta ışıklar yansın yansın gözümüzü alacaktır. Bir kere daha bastığım zamansa bu sefer kendi kafasına göre bir e, yan sön moda geçiyor. Bir kere daha bastım, tekrardan bu dalgalı hale geldi. Evet arkadaşlar, ışıklar bu şekildeydi. Bence gayet fazla bir mod var. E, ama gene en güzeli kesinlikle bu. Çünkü e, stabil yanması her zaman daha iyi. Hatta birazcık da şöyle ışığını kıstığınız zaman ne gözünüzü yoracaktır ne de sizlerin kullanımına engel olacaktır. Düşük ışıkta gayet şirin bir klavye haline geliyor. Şimdi gelin bir de ses testine bakalım. Nasılmış ne değilmiş bu Red Switch, birlikte değerlendirelim. Evet, şimdi klavyemi olabildiğince telefonuma yakın tutuyorum ve sesini birlikte değerlendirelim istiyorum. Şuradan da bir şeyi açalım. Notepad'i açalım. Absürt absürt şeylere girmesin. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Evet, sesi böyleydi. Hatta ben size hemen şöyle aktif bir şekilde diğer benim e, mekanik hisli klavyemdeki sesi dinleteyim. Şöyle yakınlaşıyorum. Bu da bayağı eskidi bu arada. Buna geliyorum. Buna gidiyorum. Bu tabi mekanik hisli olduğu için çok daha ince, naif bir sese sahip ama bu mekanik olduğu için görmüş olduğunuz gibi çıt çıtımız var ama Blue Switch kadar böyle çakır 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 değil. Evet, klavyemiz de böyleydi arkadaşlar. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Ben klavyeyi şahsen beğendim ama dört dörtlük bir klavye mi derseniz hayır. Yani fiyatına göre düşündüğümüz zaman beş yüz seksen T L bandında bir fiyatı var. Alınır mı? Bu fiyata alınır ama bu klavyenin nedir arkadaşlar? Bana sorarsanız beş yüz altı yüzü geçmemeli. İnternette eğer böyle sekiz yüz dokuz yüz lira civarlarına çıkarsa sizi kesinlikle önermiyorum. Başka markaların başka modellerine bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu an için klavye benim, e, hoşuma gitti. Umarım bu videoda size bilgilendirici bir video olmuş olur.
Ancak arkadaşlar, aklınıza takılan bir soru varsa bana sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bu modu çok sevdim ben. Şuna bakın. Işığı da fullleyelim.